Detailing Dükkanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz TOGG T on X. Neler yapıyoruz? Sonlara yaklaştık zaten ama kısaca özetleyeyim. Cam film uygulamaları için konuğumuz oldu bu araç. SolarGard'ın H P Supreme kırk iki serisi en açık tonlamadaki cam filmlerini yan ve arka camlara uyguladık. Ee, sürüş camımız için Ultra Performance seksen Plus yok gibi dediğimiz cam filmimizi uyguladık. Yine cam tavan birazcık böyle ısıyı kessin diye SolarGard'ın H P Supreme otuz beş cam filmini de cam tavana uyguladık. Artık sonlara yaklaşıyoruz. Teslimat hazırlığımız gerçekleşecek. Sonrasında iyi günlerde kullanılması dileğiyle sahibine aracımızı teslim edeceğiz. Siz bir süreci izleyin, sonrasında yine birlikte olacağız.
Uygulama sürecimizi takip ettiniz. E, detayları olabildiğince göstermeye çalıştık. Hem e, tesisimizde misafir ettiğimiz ilk TOGG T on X olması sebebiyle hem de cam filmlerinin hani detaylarını göstermek istedik bu videoda size. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün eğer ki yayın planlamamızda bir değişiklik olmazsa Kurban Bayramı'nın ilk günü olması gerekiyor diye <laughs> biliyorum. Tüm takipçilerimize, tüm müşterilerimize şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere.